Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Yurt içi piyasalar sakinliğini korurken küresel anlamda doların yaptığı rallinin devam ettiğini görüyoruz. Yarın itibariyle biraz daha önemli bir gün olacak. Euro bölgesiyle ilgili E C B tarafından gelecek açıklamalar, raporlar ve Lagarde'ın yapacağı konuşmalar biraz daha doların gidişatı ve Euro bölgesiyle ilgili bizlere biraz daha ipucu verecektir. Şimdilik biraz ilk etapta dolar tarafıyla başlayacak olursak küresel piyasalardaki bayram e, dinginliğiyle beraber bir miktar dinginlikle beraber tekrar sekiz elli sekizlere geldi. Burayı kısaca bir geçmiş olalım. Bir miktar daha alıcılı ataklar ön planda olabilir. E, her ne kadar turizm tarafından veya diğer verilerle birlikte e, olumlu geçen e, Türk lirasını da destekleyecek haberler gelse de e, fazla tutunamayıp sekiz ellilerin altına e, tekrardan sarkamadı, otuz sekizlere kırklara doğru e, gerilemeler kısıtlı kaldığını söyleyebiliriz. Ve bu kısıtlı kalma senaryosu bir miktar daha devam edip e, biraz daha alıcılı ataklar ön planda olabilir. Geri çekilmeler genel olarak e, bayram öncesi yayınlarda da sık sık değindiğimiz gibi e, bayram sonrasında e, olabilecek enflasyon sıkıntılarıyla birlikte orta vade için senaryomuzda bir değişiklik yok. Tekrardan sekiz yüz yetmiş sekiz doksan yedi seviyelerini test edebileceğimizi genel olarak söyleyip Türk lirası tarafını böyle geçebiliriz. Dolar tarafına biraz bak bakacak olursak özellikle bir endeks görüntümüzü de alalım. Yaptığı rally devam ediyor. Yarınki gelecek e, birkaç veri de önemli olacak. E, sadece E C B tarafından değil, özellikle dolar tarafından da belli veriler gelecek. Son zamanlarda zaten işsizlik haklarından yararlanma başvuruları vesaire bu taraflar biraz daha iyi geliyordu. Sadece işsizlik oranını istenilen tarafta tutamadıklarını görüyorduk. Yani itibariyle de işsizlik haklarından yararlanma başvuruları bizler için önemli olabilir. Bir miktar beklentiler düşük olsa da E, yarın ve öbür gün itibariyle biraz daha doksan üçlere geçtiğimiz bir endeks tarafında bir miktar gerilemeyle birlikte doksan iki yetmiş seksen civarlarına gelme ihtimalimiz teknik düzeltmeyle birlikte e, mümkün. Bunun da yansımasını özellikle Euro tarafında açıklanacak verilerle birlikte bir on yedi yetmiş altı seviyeleri pariteyle başlayalım. Ondan sonra diğer emtia grubu ve endekslerle devam edelim. bir on yedi yetmişli seviyeler yetmiş altı bölgesinden biraz daha uzaklaştığımız bir görüntünün e, üzerindeyiz. bir on yedi yirmi ve yetmiş altı seviyelerinde şimdilik biraz daha e, bu bant aralığında e, bu hafta itibariyle hareketlerini sürdürmesi mümkün görünüyor. Yarından sonra dolar bir miktar daha zayıflama görüntüsüyle birlikte yetmiş altılar sonrasında bir on sekizli seviyeler e, görülme ihtimali halihazırda mümkün. bir on sekiz otuz beş e, önemli direnç kademelerimiz diye söyleyebiliriz. Bantı da biraz daha açacak olursak on yedi yirmi ve bir on sekiz elli beş aralığında hareketlerini bu hafta itibariyle genel olarak sürdüreceğini söyleyebiliriz. Bugün biraz daha satış baskısını hissettiği, yarına kadar E C B raporlarında da açıklanacağı üzere yarına kadar biraz daha e, bu seviyelerde devam edeceğini söyleyebiliriz. Sterlin tarafına da hemen bir gelelim. Sterlin tarafına bakacak olursak biraz e, fiyatlamalar e, Euro bölgesine nazaran e, hem daha pozitif e, veya kötü haberler gelmesi de delta ile birlikte hem daha negatif algılanıyor e, dolar karşısında diye e, belirtebiliriz. iki yüz günlüğün altına sarktık. Gün kapanışları da geldi. E, bu bizler için e, bir miktar tehlike çanlarının da çaldığını söyleyebiliriz. E, şimdilik e, diğer varlıklar karşısında hem endeks tarafında hem tahviller getiriler tahvil tarafında hem de emtia grubuna nazaran e, dolar e, bir miktar daha böyle gidebileceği senaryonun e, kısa vade için devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu da bizleri özellikle otuz altıların altına sarktık. otuz yedi e, seviyeleri gün kapanışları gelmesiyle birlikte orta vade için otuz beş doksan altı seviyesi pivot bölgelerdendi. Şimdilik o bölgelerde seyrediyoruz. E, doların yapacağı rally ile birlikte e, bir miktar daha önümüzdeki haftalarda rally'nin süreceğini düşünüyorum. O da bizleri otuz beşlerin altına, yani otuz dört otuzlu seviyelere, bir otuz dört otuzlu seviyelere getirebilir. E, orta vade için bu seviyeler düşünebiliriz. Fakat e, birkaç gün içerisinde önümüzdeki haftada e, teknik bir düzeltme ile birlikte dolar biraz daha e, yaptığı rally'yi e, kazançları bırakacaktır diye düşünüyorum. Bu da tekrardan otuz altıların kırılması yukarı yönlü ataklarla birlikte otuz yedilere doğru biraz daha sterlin tarafında da toparlanma bizler için gelebilir diye geçelim. Ons altın yön arayışını sürdürüyor. Ons altınla ilgili hem sorular da geliyor. Bu tarafa da değinelim. Gram altını da bakalım. Gümüş özellikle tehlikeli seviyeyi kırdı. Orta uzun vade için e, halihazırda senaryoda bir değişiklik yok. E, Enflasyon sıkıntısıyla önümüzdeki aylarla birlikte kısa vadeleri alım fırsatı olarak da değerlendirebilirsiniz. E, bu altın için de keza öyle geçerli. Tekrardan bin sekiz yüzlerin altını ciddi anlamda test edeceğini tekrar e, belirtelim. E, bin yedi yüz yetmiş yedi seviyeleri, bin yedi yüz kırk yedi seviyeleri, bunlar önemli seviyeler. Buralara kadar test etme imkanımız mümkün. Fakat orta vade için e, senaryoda bir değişiklik yok. otuz üç bin sekiz yüz yirmi yedi otuz üç üzerinde bir gün hafta kapanışları bizleri çok seri bir şekilde bin dokuz yüzlere doğru e, getirecektir diye belirtelim. Şimdilik bunları alım fırsatı olarak e, orta ve uzun vade düşünenler için e, devam ettiğini, bu fırsatın devam ettiğini söyleyebiliriz. Fakat geri çekilme senaryomuzda yaklaşık bir e, kırk elli dolarlık bir volatil bir şekilde seri düşüşler de gözlemlenebilir. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Kısa vade trade edenler için dikkatli olunması gereken seviyeler. bin sekiz yüz onların üzerinde kalıcılığını sağlayamadık çünkü. Bu bant aralığında doksan beş ve seksen altı diyordum daha önceki yayınlarda. bin yedi yüz yetmiş yediyi göz önünde bulundurmamız lazım. Bu seviyelerden alım toplayacaktır. Yukarı yönlü ataklar öncesinde bu seviyeleri tekrardan test etmek isteyebilir diye belirteyim. Gümüş tarafına gelelim. Gümüş tarafı beklenen e, seviyelerin altına e, geldi. Yaklaşık olarak yirmi beşlerin altına taşındığımız bir görüntü. Bugün biraz daha altına göre daha pozitif seyredebilir. E, tekrardan e, yaklaşık olarak otuz kırk centlik bir hareketle birlikte kırk beş elli beş bant aralığı bu seviyeler e, kabaca bizler için önemli seviyeler. Buraları test etmek isteyebilir bu bir iki gün içerisinde. Ondan sonrasındaki ciddi anlamda iki yüz günlüğün altında biraz daha tutunma ihtimali hafta kapanışları gelirse tekrardan yirmi dörtlere doğru bir çekilme senaryomuz gerçekleşebilir kısa vade için. Aynı altında bahsettiğim bin yedi yüz yetmiş yedilerin hatta ellili seviyelere geri gelme senaryosunu burada da görebiliriz. Orta vade için bir değişiklik yok evet, ama yirmi dört yirmi beşler, yirmi üç elli beşler buralardan tepki alımları, tepki satışları geliyor şimdilik. Bugün itibariyle biraz daha tepki alımlarıyla birlikte devam ediyor. Enflasyon baskısı evet yukarı yönlü tetikledi. Fakat satış baskısını biraz daha hissetti bu birkaç gündür. Şimdilik bugün itibariyle tepki alımı gerçekleşiyor. Fakat geri çekilme senaryosu kısa vade için bir miktar daha söz konusu altında olduğu gibi. Fakat altın ciddi anlamda gümüşe nazaran enflasyon sıkıntısı önümüzdeki birkaç hafta içerisinde daha da konuşulacağı için özellikle ay sonundaki F O M C toplantısından sonra o tarafta biraz daha hareketlilik seyredilebilir. Ciddi anlamda düşüş ve sonrasında seri bir şekilde yükseliş gerçekleşecektir. Gümüşte de orta uzun vadede yirmi yedili seviyeler sonrasında otuzlu seviyeler uzun vade için değişiklik olmadığını söyleyebiliriz.
Sonrasında petrol tarafına bir değinelim. Petrol tarafında birkaç haber başlığına bakacak olursak, e, terminaldeki haberlerden özellikle biraz daha e, gidecek olursak, şimdilik e, Birleşik Arap Emirlikleri sıkıntısı giderildi fakat sonrasında bir iki hafta önceki yayında hep bahsettiğim üzere hem endeksi çok ciddi anlamda etkileyecek hem de petrol tarafını ciddi anlamda etkileyecek diye delta varyasyonunu söylemiştik. Beklenen gibi oluyor. Takip edenler, yatırımcılar veya kendileri de takip edenler zaten bilir. Bunun biraz daha bizleri oyalayacağını söyleyebiliriz. Bu fiyatlanmalar şimdilik başladı. Talep azalıyor çünkü. Fiziksel anlamda toplumun, insanların kullandığı pik yapan bir yaz ayından bahsediyoruz. Fakat hem turizm gelirleri hem diğer bu açılmalardan sonra kapanışlar ciddi anlamda ön planda olacaktır. Bunu A B D tarafında da diğer işte Kaliforniya'dır, diğer New York eyaletidir, farklı taraflardan haberler gelmeye başlıyor. Hastanelerde çok ciddi artışlar var. Bu talebi biraz daha azaltacaktır ki e, Uluslararası Enerji Ajansı'nın veya diğer A B D tarafında baktığımız verilerle birlikte son e, bir ay içerisinde talepte e, ciddi anlamda aşağı yönlü bir ivme, e, ivmelenme söz konusu. Bunun doğal olarak getirisi de e, bizleri petrol tarafında önemli seviyelerin aşağısına taşıdı. Birkaç e, özellikle yüz günlük hareketli ortalama bölgesine yaklaştığımız bir gündeyiz. Dün itibariyle biraz test edip tekrardan yukarıda kapattığımız bir gün söz konusuydu. Bugün biraz daha alıcılı ataklar ön plandadır e, gibi görünüyor. Bugün itibariyle ve bu hafta itibariyle e, sert düşüşün ardından tepki alımları bir miktar bizleri tutundurabilir. altmış yedili e, seviyelerin üzerinde tutunmakla birlikte altmış yedi elli seviyesi, elli bir seviyesi ya da altmış yedi elli bir dolar bizler için ham petrol tarafında önemli bir seviye. E, tepki alımları altmış dokuzlu seviyelere de bizlere getirebilir. altmış dokuz kırk bir. Sonrasında bir miktar delta'nın e, biraz daha oyalayacağını söyleyebiliriz. Talep azalması olduğu için e, yukarı yönlü hareketinden sonra satış baskısını tekrar hissedip birkaç zaman içerisinde yetmiş dolarların altında e, tutunacak bir ham petrol tarafı e, görebiliriz. E, keza öyle Brent tarafında da yaklaşık olarak e, yetmişlerin altında kalmamızla birlikte altmış altı elli beş seviyelerine kadar test etmemiz e, halihazırda petrol tarafında görünüyor. Biraz daha oyalayacaktır bizleri delta varyantı diye söyleyelim. Endeks tarafını e, geçen haftaki yayınlarda özellikle çok ciddi bir şekilde e, belirtmeye çalışmıştık. Endeks tarafını Dow Jones'u e, etkileyeceğini, çok ciddi anlamda etkileyeceğini söylemiştim. E, birkaç yüz puanlık düşüşten sonra bunu da zaten gördük. Hava yollarından tutun hastanelere kadar bu tarafı ciddi anlamda etkileyecektir. Ve bu da bizlere ilk etapta teknoloji hisselerine nazaran endüstri tarafında satış baskısı oluşturacaktır diye söyledik. Dediğimiz senaryo da gerçekleşti. D A X senaryosunda da keza öyle. Bu bizleri biraz daha oyalayacak gibi görünüyor bu delta sıkıntısı. Delta'nın da farklı varyasyonları çıkıyor. İngiltere'de yok alfa e, versiyonu vesaire gibi. Bu biraz daha satış baskısını hem havayolları hem hastaneler hem de endüstri tarafında Avrupa ve A B D'yi oyalayacak gibi görünüyor. Rekorlarından sonra ciddi çekilmeler, S and P'de keza öyle. Halihazırda aşağı yönlü tehlikeler devam ediyor. dört bin iki yüzlü seviyeler ki on dört bin dört yüzlü seviyeler Nasdaq tarafında. Bugün biraz tepki alımları ön planda gibi görünüyor. Fakat geri çekilmeler bir miktar daha ön planda satış baskısı olacak gibi görünüyor önümüzdeki haftalar için. Endeks tarafını da e, kısaca belirtmiş olalım. Buradan kripto tarafına Mutlu Bey e, takip ediyorsanız ben veya diğer arkadaşımın yorumlarıyla birlikte son zamanlarda ciddi anlamda söyledik. yirmi dokuz otuz üç seviyeleri arasında sıkıştı. Ben fazlasıyla yayınlarda belirtmeye çalıştım. E, hala hazırda ayı piyasasının e, ayının pençelerini tam anlamıyla tekrardan geçirmediğini, geçirmek üzere olduğunu düşünüyorum. yirmi dokuzların altında çok ciddi bir hareketle birlikte yirmi bir seviyelerine kadar düşebilir. Bunu geçen haftaki yayının sanırım Perşembe Cuma günkü yayında da fazlasıyla vakit ayırıp söylemeye çalışmıştım. Tekrar bir az da olsa tepki alımları işte insanlarda bir umut uyandırıp tekrar mı toparlanıyor? otuz üçlere, otuz beşlere, otuz altılara gelebilir. Evet gelebilir. Fakat bu birkaç ay içerisinde enflasyon baskısı emtia grubunda özellikle ons altına yarayacaktır. Regülasyon ve mining kısımlarını bu yarım yıl içerisinde batı tarafına kayacaktır. Batı tarafından da Avrupa biraz daha geri planda kaldı. Bu tarafta sert regüle açıklamaları gelecektir diye düşünüyorum. Ki Çin fazlasıyla artık diretiyor. İşte Kore, Fransa, Almanya, İngiltere işin içine A B D karıştı. Bu açıklamalar sert olacaktır. Olumlu fiyatlamayı bir türlü yapamıyor. Güzel haberler geliyor evet. Ee, özellikle Ethereum tarafında da daha da e, Bitcoin'e göre hacmini kapatacaktır önümüzdeki aylarda, yıllarda diye söyleyebilirim. Ee, Ethereum'da ciddi bir toparlanma gelebilir. Fakat bir ayı piyasası hala ön planda diye söyleyebilirim. Kısa vade trade ediyorsanız günlük, haftalık olarak dediğim gibi tepki alımları, Ethereum'da birkaç yüz dolarlık yukarı yönlü hareketler gelebilir. otuz beş otuz altılara da tırmanan bir kripto Bitcoin tarafı görebiliriz. Fakat benim düşüncem dediğim gibi tekrardan bu tehlike geçmiş değil.
Çok öncesinden, birkaç sene öncesinde girdiyseniz bekletebilirsiniz. Halihazırda çok büyük zarar yoktur. Fakat son bir iki yıl içerisinde girdiyseniz ve zarardaysanız bekletin. Önümüzdeki aylar ve iki bin yirmi ikinin çeyreği, ilk çeyreğinden sonra ve ortalarına yakınlaştığımız sürede tekrardan ciddi anlamda toparlanma gerçekleşecektir. Regülasyon haberleri yaklaşık altı ila dokuz ay arası piyasaları oyalayacaktır diye düşünüyorum. Kısa vadeli trade'e bakmayın. Bence bu psikolojik riski kaldırmak kolay olmayabilir. Kısa vadede dediğim gibi birkaç bin dolar yukarı çıkıyormuş gibi insanlara tekrar mı yukarı çıkıyor ümidi verilebilir. Ondan sonra geri çekildiğinde o riski ve yatırımınızı, portföyünüzü ne kadar ayıracaksınız bilmiyorum. Dediğim gibi bu benim düşüncem. Ben de şahsi olarak yaklaşık olarak iki ay öncesinde sizlerle konuşmuştum sanırım. Kendi portföyümden de e, çıkardım çoğunu. Bir iki tanesini tutuyorum diye söyleyebilirim. Ethereum başta olmak üzere. Sorularımızı atladık mı diye e, tekrardan bakıyorum. Endeks grubuyla ilgili beklentileri söyledik. Emtia'da da keza öyle. Sanırım ekstra paritelere de değindik. E, atladığımız bir şey yok diye düşünüyorum. Motu Bey, siz de ekstra bir şey yazmamışsınız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.